Beşiktaş Gaziantep maçında iki buçuk üst biter mi?
Biter.
Üst.
Ya bence biter. Yani kendim de takip ediyorum. Yani büyük ihtimal biter. İki buçuk üst değil ama bir buçukta genelde bir buçukçuyum. Yani bir buçuk olma ihtimali daha yüksek.
Ee, iki buçuk üst biter.
Ee, iki buçuk üst Sadece Beşiktaş mı yapar yoksa karşılıklı gol olur mu?
Biter. Beşiktaş gol yemez bugün. İki buçuk üst biter. üç sıfır hatta direkt.
Karşılıklı gol olur.
Ya son zamanlara şey göre karşılıklı değil de tek başına bir buçuk yani karşılıklı olsa olabilir.
Ama iki buçuk üst olur diyorsun.
Tabii iki buçuk karşılıklı olsa olur.
Ee, maçın zaten iki bir biteceğini düşünüyorum. iki buçuk üst gelir diye düşünüyorum. Ee, Beşiktaş'ın her türlü gol yiyeceğini düşünüyorum ama.
Beşiktaş Gaziantep maçında penaltı olur mu?
Yok, zannetmem. Beşiktaş'a penaltı verilmiyor çünkü ligde.
Muhtemelen olur. Gaziantepspor'un sıkışmasına bağlı.
Penaltı olmaz ya. Ben penaltı olacağını şey sanmıyorum.
Penaltı olur, Immobile atar.
Beşiktaş Gaziantep maçında Beşiktaş her iki yarıda da gol atar mı?
Atar. İlk yarıda atarız, ikinci yarıda atarız. Rahat.
Atar tabii ki.
Atar.
Her iki yarıda da gol atar.